İstersen inanmazsan içeri git geri geleceksin yani.
Hayır hayır çıkar ablam bak gidip bir daha gelme yetişemem.
Geri gelecek.
Bak zaten 5-6 dakika var.
Ya araba yaptır gel.
Arkadaşlar acele edelim.
Ağlıyor çocuk ne yapsın? Gidecek araba da yok.
Sınava girecek arkadaşlar.
Dedim götür hemen yaptırın alın gelin. Fotokopi çektirdiler gelin.
Arkadaşlar sınava girecek arkadaşlar. Son bir dakika. Emanetlerinizi bırakalım ondan sonra içeri girelim. Orada kalmayın. Kolay gelsin.
Gidecek kişiler varsa.
Sınava girecek arkadaşlar. Lütfen acele edin. Kalmasın kimse. Kapıyı.
Geliyor geliyor. Evet evet.
Koş abi, koş abi. Aman. Giren var mı arkadaşlar? Evet kapatıyoruz kapıyı. Var mı giren? Alışverişlerinizi kapar.
Ay belediye de geldi.
Zamanında geleceksin bak.
Abi al onları içeri ya.
Bak geri çevirecekler.
Abi, abi otobüs şoförüyüm. Yolda benim yüzümden geç kaldılar.
Senin yüzünden diye bir şey yok.
Lütfen abicim.
Bak biz kanunu uyguluyoruz burada biliyor musun?
Öyle der. Tamam önemli değil. Kusur benim.
Evet bravo bravo bravo. Sorumluluk altında kalmayalım lütfen.
Şoför gel. Emir şoför. Mikrofon mikrofon mikrofon. Şoför dayı.
Abi gel abi. Abi gel gözünü seveyim. Sen yetiştirdin abi. İçeri aldırdılar.
Güzel.
Neler düşünüyorsun? Gel hemen bir dakika. Neler düşünüyorsun yolda?
Ne, ne, ne düşünüyorum? İyi, Yapabildiğim elimizden geleni yaptık arkadaşlar.
Neler yaptın abi yolda? Daha hızlı geldin muhtemelen.
Daha hızlı geldim. Daha hızlı gelmeye çalıştım.
Duraklarda durmamaya çalıştın.
Yo durdum. Bütün duraklarda durdum.
Çocukları topladın geldin.
Seri geldim yani. Hızlı geldim demeyelim de seri geldim.
Çocuklar da saat 10'u 2 geçe içeri girdiler.
Evet.
Neler düşünüyorsun?
Mutluyum.
Bir yıllara heba olmadı.
Bizim çocuklarımız.
Geleceğimiz ne de olsa.
Evet, evet.
Peki abi teşekkür ederiz bu duyarlı.
Ben teşekkür ederim. Ağlayanlar var bak.
İnşallah geri çıkmazlar. Abla neler? Abla çocuğun mu girdi? Hemen konuşalım mı? Çok kısa, çok kısa.
Şu an değil, şu an değil çünkü ya, otobüsten kaynaklı biraz bekledik o yüzden.
Girdiler ama şu an. Bir yıl çalıştılar.
Ya inşallah. Evet.
Neler düşünüyorsun abla son Tamam.
Şu an ben şey yapmak istemiyorum.
Tamam abi.
Ömer Şenen.
Ömer abi az önce iki tane çocuğu e, okula yetiştirdin. Son dakikayla yetiştirdin.
Evet.
Yolda neler yaşadın? Nasıl oldu?
Ee, yolda pek bir şey yaşamadım ama seri gelmeye çalıştım çocukları yetiştirmek için. Onlar saat 13 çeyrek geçebiliyormuş. Ben de saat 10'da olduğunu biliyordum. Yani elimizden gel geleni yaptık yani.
Geldiğinde peki burada kapı kapalıydı ve sen benim hatam dedin.
Kapı kapalıydı. Yani Bir iki dakikayla trafik yoğundu Ankara yolunda. Benim yüzümden dedim biraz trafik yoğundu. Rica ettim. Arkadaşlar aldılar içeriye.
Polisler de insaflı davrandı.
Evet, aldılar.
İçeri aldılar.
Evet.
Geleceğimiz bunlar bizim.
Evet, teşekkür ederiz.
Mutlu oldun herhalde.
Çok, çok.
Daha önce başına böyle bir olay gelmiş miydi?
Yok.
İlk defa yaşadın.
İlk defa.
Neler hissettin abi o?
Mutluyum. Ne istediğim yani çocuklar yetişti bir seneleri heba olmadı. Bir seneydi herhalde değil mi? Mutluyuz yani. Diyecek bir şey yok.
Peki abi.